T R T Nağme.
Kültür sese bürününce.
Merhaba aziz dinleyenler. T R T İstanbul Radyosu T R T Nağme kanalında hazırladığımız Kültür Sese Bürününce programıyla huzurlarınızdayız. Programı hazırlayan ve sunan ben Doktor Fatma Adile Başer, yapımda Oğuz Unutulmaz'la birlikte sizleri saygı ve sevgiyle selamlayarak iyi geceler diliyoruz. Arapçada irade istemekle ilgili bir kelime. Türkçe'ye geçerken istemek yönü giderek zayıflamış. Herhangi bir görünür görünmez faaliyeti sürdürme kararı şeklinde yerleşmiş. Yani kelime istemeyi içinde taşısa da Türkçenin muhakemesi ona ilave bir görev yüklemiş. İsteğin sürdürülmesi kararlılığı şekline çevirmiş. Bu kelimelerin dünyası, lügatlerin verdiği tarifleri mutlak kabul edenlerin sandığı gibi keskin sınırlarla belirginleştirilemez. Bir kelimeyi o dil denilen büyük muhakeme öyle evirir, çevirir, yoğurur, açar, toplar, katlar ki hani zor oyunu bozar derler ya, güçlü bir cümle bazen kelimeyi lügatin zıttına bile kullanır. Yani eveti hayır manasına kullandığımız az değildir. Bir muhataba yüzüne karşı dimdik hayır demektense eveti öyle bir tonlamayla söylersiniz ki evet olmaktan çıkar. Bunun musikimizde de örnekleri vardır. Bazen iltifat cümleleri siteme, kahıra, hatta hakarete çevrilebilir. Yani ameller niyetlere göredir hükmü bizim toplumun çok sevdiği bir hüküm. Sözü kullananın niyeti söylenene anlamını yükleyen bir ocağa dönüyor. Yani niyet sadece fiillerimizin anlam yuvası değil, söz ve isteklerimizin de değer yüklendiği bir kaynak olarak görülmeli. Anlamın niyetle olan ilişkisi ama her türlü anlamın niyetle olan ilişkisi insana yaratıcılık niteliği de kazandırmıyor mu?
Bir klasiğimize kulak verelim ve bir nazenine aşık zar olmak isterem, bir verdi bağı hüsne medar olmak isterem diyerek niyet beyan eden Zekai Dede'nin Acem Kürdi Ağır Semaisini merhum hocamız Kani Karaca'nın sesinden dinleyelim.
Bir nazenine, bir nazenine aşık zar olmak isterim. Ömrüm hey efendim yar, cenanım makbuli men vay. Hey canım bir verdi bağı, bir verdi bağı hüsne medar olmak isterim. Ömrüm hey efendim yar, cenanım makbuli men vay. Hey canım kol bahri hüsne ol, bahri hüsne malik olup ruzigarda ömrün hey efendim yar, cenanım makbuli men vay. Hey canım keşti U keşti vuslatına kenar olmak isterim. Ömrüm hey efendim yar cenanım makbuli men vay.
Esasen istemek noktasında irade ve niyetin tek yumurta ikizi gibi durduğunu tefekkür zevkine varanlar görürler. Çünkü niyet de esasen gönül temayülümüzü odakladığımız bir değerin niteliği. Niyet dediğimiz şey gönlümüzden ayrı gayrı değil. Niyetin niyet olması gönül tahtında mümkün. Gönlün meyline ise istek, niyet demiyor muyuz? Bir şeyin gönle doğması veya daha zenginleştirelim, gönlümüze doğanlar, bu gönlümüze doğanların kalıcı kısmı yerleşik hale gelenleri zamanla bizim kişiliğimizin unsurları haline dönüşmüyor mu? Fakat hani halis gönül diye bir tamlama da kullanırız ya, gönlün halis olmayanına ego denir, nefs denir, bencillik denir, çıkarcılık denir ya hani. O sebeple gönlün gönül olması aynı zamanda halis olmasına da atıf yapıyor. Eğer niyetler gönlümüzde uyanıp kaybolan ateş böceği pırıltıları gibi ise ona niyet demek ne kadar isabetli. Çünkü niyetin ameli ve kişiliği belirleyen sonuçları niyetteki ürün verecek kadar devamlı olma, niyetin soyut yapıdan somut sonuca kadar ulaşması gerekir ki bir gelgeç heves, hercai bir değiniden ibaret kalmasın. O zaman insan belki daha iyi anlayacak. Türkçe neden irade kelimesini bir isteğin sürdürülmesi manasına çevirmiş. Hamamizade İsmail Dede'nin sevgili karşısında bir karar kalıştan dem vuran ve Yürük Semai formundaki eserlerin en güzellerinden biri olan Hisar Buselik makamındaki Yürük Semaisini dinleyelim. Yine bezmi ıyşı vuslat dili bir karare düştü. Hattı lalenin safası gül de bahane düştü. Aralarında Kâni Karaca Üstadımızın da bulunduğu seçkin bir musiki topluluğunun konser kaydından sunuyoruz.
Niyetin irade eşliğinde yürümesi ve başlangıçtaki emeliyle buluşması değerler yolculuğunun kişilikte somutlaşması bakımından şart görünüyor. Niyet irade birliği sürdürülecek. Nerede sürdürülecek? Bizde sürdürülecek. Bizim neremizde sürdürülecek? Gönlümüzde. Yani niyet ile iradenin buluşup birlikte yol alması bir gönüllülük düzleminde başarı kazanabilir. Başkalarının niyeti ve iradesi bizim dünyamızın malı değildir. Buradaki bizim dünyamız bizim gönlümüz demek. Niyet irade birlikteliğinin üzerinde ısrarla durmamız, insani başarının temel elemanı bunlar olduğu içindir. Hangi seviyede, yaşta, meslekte, cinsiyette, ünvanda ve görevde olursanız olun, niyetinizle iradeniz buluşmuyorsa, sözel planda dile getirdikleriniz ortada kalmış, sahipsiz demektir. Kimse sizin niyetinizin paralel evrende bir başka sahibiymiş gibi davranamaz. Bir niyetiniz varsa o niyetin gereği olan çaba, sebat ve azmi niyetinizin arkasına koymak ve niyetinizin hedefine ulaşmasına kadar devam ettirmek. Yani irade ile tahkim etmek zorundasınız. İnsanlık tarihindeki bütün başarı hikayelerinde o beraberlik apaçıktır. Dedik ki başkalarının niyeti bizi bağlamaz. Aslında bağlar. Fakat bizde bir niyete dönüşmesi başka bir hikaye. Yani niyetin gerçekten niyet olabilmesi bizim gönüllü katılım ve tam ikna oluşumuz yanında niyetteki talebin sahibi olmamıza bağlı. Yani niyette bir de talep var. İlginçtir, talep de bir tür istemedir. Talip istekli kimsedir. Bir halk tabiri var. Gönülsüz yenen aş ya karın ağrıtır ya baş.
Eylemin size ait oluşu, kişilik unsurlarınızı teşkil etmesi, sizin talip olmanıza, gönüllü olmanıza bağlı. Necmi Rıza Ahıska'nın seslendirdiği, bestesi Lemi Atlı'ya ait mahur bir şarkıya kulak verelim şimdi de. Dilde bin bir emel vardır.
Dilde bin bir emel vardır, hepsini ister gönül. Dilde bin bir emel vardır, hepsini ister gönül. Civanlık gitse de elden, ihtiyar olmaz gönül. Civanlık gitse de elden, ihtiyar olmaz gönül. Hayali vuslatı cana ezer daim kalbimi. Hayali vuslatı cana ezer daim kalbimi. Civanlık gitse de elden, ihtiyar olmaz gönül. Civanlık gitse de elden, ihtiyar olmaz gönül.
Enteresan bir nokta daha var. Evet, niyet, gönül, irade, talep kelimeleri, kavramları ilk anda bir düzlemsel istikametmiş gibi görünebilir. Fakat biraz daha dikkatli ve yukarıdan bakıldığında insan özündeki büyük hamle gücü, değişim ve dönüşüm yeteneği hakkında da fikir veriyor. Türk düşünce geleneği talebin neyse osun sen der ve insanı en süfliden en ulviye kadar geniş bir yelpazedeki talepleriyle değerlendirir. Talebin neyse osun sen. Buradaki talep de bir heves değil. Talip veya talebe de heveskar sıfatı değil. Dönüşüm ve hamle yapma kararlılığı taşıyan kimse talip. Yani sözün başındaki niyet, irade, gönüllülük niteliklerini buluşturmuş kimse.
Efendim, bestesi Latif Ağa'ya, güftesi Mehmet Sadi Bey'e ait Mahur makamındaki şarkı Telif edebilsem feleği ah emelimle, dünyayı feda eyler idim ma hasalimle diye sesleniyor. Gönül Makamı Topluluğu'nun icrasıyla sunuyoruz.
Belki o
Öyle insan var, sığ bir zevk uğruna ömür tüketir. Öyle insan var, kısır döngüler içinde eritir ömrünü. Öyle insan var, rahatı mekanik ezberler edinmekte bulur. Öyle insan var, her dem yeniden doğarız, bizden kim usanası diyecek kudrete ermiş, iradesini menziline ulaştırmış olabiliyor. Gene düşünce geleneğimiz, bizim burada ister istemez sözel planda seslendirdiğimiz konuları konuşmak için muhatabında ehliyet ve liyakat de arar. Dildeki davaya elde hüccet gerektir der. Yani bir niyet beyan etmek, bir davası olduğunu iddia etmek kuru laftan ibaret değil. Davranış ve eserlerle belgelenmesi gerekir. Bizim klasik terbiye geleneğimiz o dergahlardaki binbir gün çileleri, erbain çileleri bağlamında biçimlene geldi. Adına seyri sülük denilen bir eğitim modeli içinde ve sahici sonuçlar üretebilme şartıyla yürütüldü. O sahici sonuçlar sözünün eri olmaklığın sonuçları diye nitelendirildi. Er, erk gibi kelimeler Türkçemizde irade manasında kullanılmış. Dolayısıyla talibin değişim ve kemal yolculuğu önüne sonsuz genişlik ve renkte ufuklar konulmuştur. O kadar zengindir ki o ufuk, insanı hakkın rengine boyayıncaya kadar götürür. Niyazi Mısri diyor ki, İster isen bulasın cananı sen, gayre bakma, sende iste, sende bul. Kendi miratında gözle anı sen, gayre bakma, sende iste, sende bul. Bestesi Yalçın Turay'a ait Acem Kürdi makamındaki bu ilahiyi Elif Ömürlü Uyar'ın icrasıyla sunarak veda edelim. Haftaya aynı gün ve saatte buluşmak dileğiyle programı hazırlayan ve sunan ben Doktor Fatma Adile Başer, yapımda Oğuz Unutulmaz'la birlikte sizlere mutlu bir hafta diliyoruz. Hoşçakalın efendim.
İster isen bulasın cananı sen, gayre bakma, sen de iste, sen de bul. Gayre bakma, sen de iste, sen de Bul. Kendi miratında gözle anı sen, gayre bakma, sen de iste, sen de bul. Gayre bakma, sen de iste, sen de bul. Her sıfat kim sende var, izle anı. Gör ne sırdan feyz alır gözle anı. Bir işince zatına özle anı, gayre bakma, sen de iste, sen de bul. Gayre bakma, sen de iste, sen de bul. Zat-ı Hakk'ı anla, zatındır senin, hem sıfatı hep sıfatındır senin. Hem sıfatı hep sıfatındır senin. Sen seni bilmek necatındır senin. Gayre bakma, sen de iste, sen de bul. Gayre bakma, sen de iste, sen de bul. Sureti terk eyle, mana bula gör. O sıfatı bahri zata dola gör. En Niyazi şarku garba dağlar gör, gayre bakma, sen de iste, sen de bul. Gayre bakma, sen de iste, sen de bul.
Kültür sese bürününce.